Arkadaşlar, Ukrayna ikinci bölüme hoş geldiniz. Birinci bölüm 18 dakika oldu. Çok uzun. İkinci bölümü kısa tutacağım. Melitopol diye bir yer açıldı. Melitopol'u da nereye bağlayalım diye düşünüyorum. Melitopol'u şöyle oraya bağlayamam, buraya bağlayamam. Direkt bağlayacağız mecburu 204 verip. İstanbul'u kurtardık. İstanbul 6000 kişilik büyük bir havalimanı. Konsenta'yı tornado vurmuş. Havalimanının kademesi bir seviye düşmüş. O havalimanı nerede? Şunu buraya bağla. Nerenin havalimanı olduğunu da bilmiyorum ki. O kadar çok havalimanı var ki. Neyse, kırmızı olursa anlarız. 4000 lira paramız var. Ukrayna'yı bir türlü tamamlayamadık hala. İkinci bölümü oldu. Ukrayna Part 1 18 dakika sürdü. Aa. Hayırlısı. Bundan sonra Mobile Legends oynayacağım. Ondan sonra Raft'a benzer güzel bir oyun buldum. Maalesef İngilizce. Benim de İngilizcem yok ama olsun, onu yine de beraber oynayacağız. Şimdi Kubijanek'i şuraya bağlayacağız, Sumi'ye. Direkt Kiev'e bağlamayacağım çünkü Kiev'i çok yormak istemiyorum. Ki şurayı görüyorsunuz. Şurasının seviyesini yükseltelim. Türkiye, Ukrayna, İstanbul, Ukrayna uçakları gelişte Antakya, Antakya, o hava durumları çok kötü olduğu için bir hafta boyunca Antakya Havalimanı yolculuk kapattık. O güzel değil. Nerenin havalimanı açıldı? Buraya Lviv'e bağıracağız.
Bir haftada olsun. Ya sanırım Ukrayna'yı da tamamladık. Bu bölümü 10 dakika yaptıktan sonra da kapatabiliriz. Şu anlık 3 dakikası bitmiş. 6500 lirayla iyi bir durumdayız diye düşünüyorum. Kiev'e yolculuklar turuncuya kadar düştü. İyi. Demek ki Ukrayna'nın modası yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Bu güzel bir şey. Koveli... Hayır canım. Koveli Riv'e bağlayacaksın 49'a. Şurada bir şey görüyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Elim mi değiyor? Ne oluyor bunu anlamadım ki. Kazakistan şurası. Heh. Şu uçak sık sık kırmızılaşıyor. Ve şuraya da bir level 2 yapalım. Aa güzel. Sakarya'yı bağladığım için 295 lira Türkiye'den para geldi. Türkiye Devleti'nden. Yani Türkiye'den. Evet, Antakya açıldı yine. Hava durumu düzeldi. Ukrayna'yı da tamamladık Allah'a şükür. Para derdimiz kalmadı neredeyse. Dediğim gibi İsrail'den hariç bütün ülkeleri aşmaya çalışacağım. Hatta ve hatta Amerika'ya bile gelmek istiyorum. Grönland var mı ki bilmiyorum ama oraya kadar geleceğiz. Hatta ve hatta şunu da söyleyeyim. Amerika'dan İstanbul'a direkt uçuş olacak. Ondan sonra bütün ülkelere dolanacak. Yani Amerika ülkelerini hangisinden daha ucuza gelir bilmiyorum ama Amerika'dan olur. Şu dipten Amerika'ya Türkiye şey yaparım. Ama tabii ki önce işte Arap ülkelerine geçeceğiz. Arap ülkelerinde yaptık mı iş tamamdır. Arkadaşlar bu bölüm uzun olmasın. Bu bölümü burada bitirelim. Ukrayna ikinci bölümü bitmiş olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.